Bugün burada 5 ton hamsi dağıtıyoruz halkımıza. Hamsiler öldüğünü anlasın diye yanında helvasını da ikram ediyoruz. Onun dışında yine yöresel sanatçılarımız var. Yine Karadeniz'den gelen, fabrikadan halka olan organik ürünler ve yine aynı şekilde halk eğitim merkezlerimizden ve oradaki yöresel sanatçılarımızdan el işleri ve el ürünleri sergileyen standlarımız var. Müthiş bir kalabalık, 224 personelle çalışıyoruz. Uzun bir süredir gece gündüz sahadayız ve bugünü bekliyoruz. İnanılmaz güzel bir hava, çok şükür. İnanılmaz güzel bir atmosfer. Çok mutluyuz. Biz Karadenizliler Derneği olarak üç amacımızdan bir tanesiydi. Alanya'da Karadeniz kültürünü yaşatmak ve Alanya'yla Karadeniz'i bütünleştirmek. Şu an görünen tabloda her şey çok güzel, çok mutluyuz. Biz tabii matematiksel hesabını şöyle yaptık. 24 bin ekmek gidiyor. Özel ekmeğimiz var bunun için. Ya burada 24 bini öngördük hani 5 ton hamsi için. Ama yani halkımızın bu kalabalıkla bilmiyorum herhalde biz herhalde 15 ton, bir dahaki festival herhalde 15-20 tonla çıkacağız gibi geliyor.